Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Bugün yükselme hakkını kazanma şansına sahipler. Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Son dönemde sergiledikleri performansla adlarından söz ettirdiler ve artık bu maçı kazanırlarsa bir üst klasmana yükselmeyi garantileyecekler.
Şimdi ev sahibinin ilk 11'ine bakalım. Kalede Thibaut Courtois, Marquinhos ve Bremer savunmanın göbeğinde. Rodrigo ve Jeremy Doku kanatlarda. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Hamşik. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve hakem düdüğünü çaldı. Kritik bir serbest vuruş. Ve bu top üstten dışarı gitti. Etkili bir serbest vuruştu.
Son derece iyi kullandı. Kaleyi tuttursa gol olabilirdi.
Doku. Doku. Şimdi Doku. Doku mutlak gol pozisyonunda. Savunma araya giriyor ve topu kazanıyor.
Savunma imdada yetişti. Mutlak golü önlediler.
Nefis bir ara top gönderiyor. Bir ara pası düşündü fakat offside bayrağı havada.
Düşüncesi iyi fakat pası daha erken bir şekilde çıkarması lazımdı.
Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Rodrigo. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Pası yere. Openda. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi Openda. İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Hamşik. Kickers hücumda hareketleniyor. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıpları bitmiyor.
Hücum bölgesinde başarılı bir müdahale. Reinders. Kickers kanattaki boş alanı kullanarak atak yapabilir. Topu merkeze doğru taşıma çabasında.
If the steward's in the stadium, can you please make yourself known to the nearest steward?
Çok kritik bir müdahale.
Thank you.
Openda. Doku. Doku takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Ve top ağlara gidiyor. Şu anki skorla bir üst klasmana çıkmayı garantiliyorlar.
Evet Özkan, bu skor onlara yetecek. Artık yapmaları gereken tek şey bu skoru korumak.
Doku. Huijsen. Kickers hücumda baskıyı artırıyor. Kante. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. Arda Güler. Doku. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla savunmada boşluk yaratmak istiyorlar. Ve top ağlarda! Bu golle bir üst klasmana yükselme umutlarını daha da artırıyorlar.
Gerçekten müthiş bir sevinç yaşıyorlar Özkan. Çok büyük bir ihtimalle bu işi bitirdiler.
Theo Hernandez. Kickers hücumda hareketleniyor. Doku.
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Arda Güler için takım arkadaşları desteğe geldi. Arda Güler aradan nefis gördü. Ve bu topu geçirmiyor.
Müthiş bir müdahale. Topun önüne geçti ve tehlikeyi önledi.
Kante. Hamşik. Hamşik. İyi bir çabayla bu pası kesti. Arda Güler. Openda. Arda Güler. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şutu kesiyor. Reinders. Hamşik. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Önemli bir hücum şansı. Ve bu top az farkla yandan dışarı çıkıyor. Biraz daha içeri vursa bu sert şutun gol olması neredeyse kesindi. Doku. Hamşik. Kontratak fırsatı yakaladılar. Ve top ağlara gidiyor. Rakipleri bu golle baskıyı biraz da olsa artırıyor.
Yükselme yolunda hala avantajlı konumdalar ama artık
Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Şerki. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Ortaladığı top doğrudan dışarı çıkıyor. Kale vuruşu. Rodrigo. Ve top karşı takıma geçiyor. Reinders. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Hamşik. Doku. Şimdi topu karşı takıma kaptırdılar. Courtois süper bir kurtarış yapıyor.
Kısa kullanmayı düşündü. Arda Güler. Pozisyon yaratmak için rakip kaleye ilerliyorlar. Bir anda karşı karşıya kaldı. Tüm gücüyle vurdu ve az farkla kaçırdı.
Çok sert vurdu ama karşılığında isabetten ödün verdi.
Reijnders. Şerki. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Kontra atak için ideal bir fırsat. Bu kontraya karşı savunma henüz yerleşebilmiş değil. Bu topu dışarı gönderiyor. Korner. Yakında kullanmayı tercih etti. Vitinha. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı önlüyor. Şerki. Şerki. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Şerki. Kickers hücumda baskıyı artırıyor. Takım arkadaşları orta bekliyor. Ve şimdi bir kontratak şansı. Arda Güler'i düşündü. Tam zamanında araya giriyor. Baskıya rağmen topu sakince kalecisine yumuşatıyor. Hamşik. Şimdi araya bırakmak istedi. Harika bir aşırtma. Bir aşırtma düşüncesi fakat kaleci son derece dikkatli.
İyi düşündü ama sonucu beklediği gibi olmadı.
Önde baskı sonuç veriyor ve topu kazanıyorlar. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Arda Güler etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Doku. Hamşik. Reijnders. Müthiş bir fırsat. Ve top ağlarda gol! Pes etmeyerek maça geri dönüyorlar. Ve rakip oyuncu araya girdi.
Şerki. Şerki. Kickers kanattaki boş alanı kullanarak atak yapabilir. Kaleci tehlikeli pozisyonda gelen ortayı kurtardı. Openda. Şimdi ileride topu kapıyor. Benzema. Maçın bitmesine artık kısa bir süre kaldı. Bu anlarda gelecek bir golle galibiyete ulaşabilirler. Şimdi takımını öne geçirebilir. Savunma büyük bir dikkatle topu kapıyor. Takım arkadaşları desteğe geldi. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Ve top ağlara gidiyor. Şu anki skorla bir üst klasmana çıkmayı garantiliyorlar.
Evet Özkan, bu skor onlara yetecek. Artık yapmaları gereken tek şey bu skoru korumak.
Hamşik. Ve rakibin pasını kesiyor. Marc Cucurella. Birebir de etkili. Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve rakibin beraberlik golüne izin vermiyor.
Olası galibiyette kalecileri çok büyük pay sahibi olacak.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Theo topu kontrol ediyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Reijnders. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Savunmadan önemli bir...
Ve hakemin son düdüğü geldi. Artık bir üst klasmanda mücadele edecekler.
Bu maçta üst klasmana yükselme hakkı kazanabilecekleri için en iyi şekilde hazırlandıklarını gördük. Tüm takım büyük bir tebriği hak ediyor.
Doku. Doku takım arkadaşını boş alan hareketlendirdi. Doku. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla savunmada boşluk yaratmak için. Hamşik. Kontratak fırsatı yakaladılar. Ve top al. Reinders. Müthiş bir fırsat. Ve top ağlarda. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Ve top ağlara gidiyor. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Ve top ağlara gidiyor. Şu anki skorla bir üst klasmana çıkmayı garantiliyorlar.
Evet.